İyi misin sen? Canın sıkkın gibi.
Yok, bir şey yok ya.
Hiç yalan söyleyemiyorsun. Anlıyorum ben senin yüzünden. Bir şey olmuş işte. Nalan mı canını sıktı?
Yusuf, gerçekten önemli bir şey yok.
Hasta mı oldun sen? Bak incecik giyiniyorsun. Havalar da soğudu. Biraz dikkat et kendine.
Önemli bir şey değil, geçer. Yusuf, sen benimle eve kadar gelme. Ben buradan sonra giderim. Hem şimdi dayım da görmesin seni.
Peki. Akşam dışarı çıkabilir misin?
Bilmem. Ne oldu ki?
Hiç sinemaya gitmedim demiştin.
Sen sinema bileti mi aldın?
Evet.
Biz şimdi sinemaya mı gideceğiz?
O zaman akşam görüşürüz.
Görüşürüz.